Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yerime ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün epey bekledik. Acaba iki bin on ikiyi borsa geçer mi geçmez mi diye. Şöyle baktığımızda evet bin dokuz yüz yetmiş altıda kaldık. Yüksekte ise iki bin on dokuza geldik. Ancak iki bin on dokuzda tepede olmasına rağmen haftalık kapanışı bin dokuz yüz seksen altı görüyorum ama bir karanlık oda var. Şu an on sekiz sıfır üç saat. Dolara baktığımızda dolarda yatay bir çizgi on üç altmış altı ile on üç elli altı arasında bir on kuruşluk fark var. Burada yatay bir çizgide gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar evet, borsada neredeyiz? Ee, dolar endeksi nerede? Dolar T L'de neredeyiz? Amerikan borsaları nerede? Bunların hepsini tek tek göreceğiz. Haftalık kapanıştaki pozisyonumuza karar vereceğiz. Malumunuz borsada para kazanmak kolay değil. İki ileri bir geri yapıyor. Bazen bir ileri iki geri yapıyor. Ancak hissede kaldığımız zaman nakitte niye kalmadık diyoruz. Nakitte kaldığımız zaman keşke hissede kalsaydık diyoruz. İşte bunlar kolay psikolojiler değil değerli arkadaşlar. Bunlar zor yönetilmesi gereken psikolojiler. E bizler de bunları neyle yapıyoruz? Biz de bunları bazen yurt dışından gelen datalarla, teknik analizlerle anlamlandırmaya çalışıyoruz. Ve anlamlandırıp bunlara birer anlam ve kişilik yüklemeye çalışıyoruz. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış onu da sizler karar vereceksiniz. Şimdi öncelikle bir grafiklerimize bakalım. Ondan sonra tekrar videomuza geri dönelim. Arkadaşlar Dow Jones'a bakıyoruz. Dow Jones'ta zaten ben Dow Jones'tan ziyade S and P'nin daha Borsa İstanbul'la paralel olduğunu düşünüyorum. Çok ciddi bir şekilde iğne atmış aşağıya. yüzde sıfır nokta dokuz bir aşağıda. Dow Jones'tan yerine S and P inceleyelim daha iyi. S and P'ye baktığımızda burada zaten şu aşağıya dört bin yüz doksan sekize kadar geldiğini ve burada iğne attığını görüyorsunuz. Şu şekilde şu pandemi sürecinden beri gelen zaten Amerikan borsalarında yani sorunsuz. Biz, biz böyle yükselemedik. Biz böyle yükseldik. Şöyle yatay geldik, geldik, geldik. Tekrar yükseldik. Sonra tekrar aşağı doğru indik, indik, indik. Şöyle yatay geldik. Tekrar şöyle falan olduk biz. Oysa Amerikan endeksine baktığımızda Amerikan endeksleri S and P'nin gayet pürüzsüz bir şekilde yukarı doğru gittiğini ve buralardan bir satış geldiğini görürüz. Şimdi buradan bir soldan sağa doğru bir Fibonacci çektiğimizde dört bin yüz doksan sekizlere kadar ge-, geri çekilmenin gayet normal olduğunu görüyoruz. dört bin yüz doksan sekiz ile dört bin sekiz yüz on sekiz arasında bir problem olmadığını. Yani aslında artık buralarda şu noktalardan sonra şöyle haftalık kapanıştan ziyade şöyle günlüğe geldiğimde yani buralarda artık bir konsolide olmaya başlıyor. Tamam, bunun bir momentumu var. Şu düşüşün bir momentumu var. Kabul ediyorum. Bu momentumun etkisiyle ama sanki şurada bu düşüşün momentum etkisinin azaldığını görüyoruz ve şu aşağıda dört bin yüz doksan sekizin çalışacağını E, S and P beş yüzde ve buralardan sanki yukarıya doğru bir destek vereceğini görüyoruz. Peki neredeyiz Amerikan S and P endeksinin? dört bin yüz doksan sekiz ile dört bin sekiz yüz on sekiz arasında olduğunu görüyoruz. Ve buralarda çok az bir pay kaldığını ve buralardan artık yukarı yönlü bir tepki verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Peki buralarda S and P beş yüz yukarıya doğru tepki verirse Borsa İstanbul'da da yukarı yönlü tepkilerin geldiğini düşünebiliriz. Nasdaq en hassas olanıdır. Nasdaq elektronik ve teknoloji endeksidir. Ve burada bunda aynı hareketi yaptığını görüyoruz. Şimdi korku endeksine baktığımızda arkadaşlar. Şimdi korku endeksinde evet şuradan bir kamayı açalım. Kamaya bakalım. Şu sert bir şekilde yükselmişti korku endeksi, otuz dokuzlara kadar gelmişti. otuz dokuzlardan sonra yavaş yavaş konsolide olmaya başladığını görüyoruz. Haftalık kapanış olduğundan dolayı şöyle haftalığa baktığımızda sert bir iğne attığını yukarıya, iğne ile beraber de Kaufman'a doğru da geri çekildiğini görüyoruz. E peki biz V I X'te tekrar yeniden düşüş olabilmesi için ne olması lazım? yirmi altılara falan çekilmesi lazım. Muhtemelen zaten Amerikan S and P endeksi yukarıya doğru giderken de bunun ben büyük bir ihtimalle aşağıya doğru, şu kamaya doğru da önümüzdeki hafta içerisinde evrileceğini düşünüyorum. Amerikan on yıllık tahvil faizlerine baktığımızda arkadaşlar, şimdi Amerikan on yıllık tahvil faizlerine baktığımızda şimdi bu hoş bir yere gitmemiş. Neden gitmemiş? Bu arada çayımızdan bir yudum alalım. Neden gitmemiş arkadaşlar? Çünkü bu bir yetmiş dokuzun üstüne atmış. bir yetmiş dokuzun üstüne attığını da çok net bir şekilde görüyoruz. Şu an baktığımızda da bir nokta seksen beş. Bunun üzerinde de kalıcı olduğunu da görüyoruz. Bakın bunlar günlük barlar. Günlük barlarda ve kamanın üstünde olduğumuzu gördüğümüze göre. Yani Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde hedefin yüzde iki nokta on üç olduğu aşikar. Zaten Mart ayında Fed'de Powell'da faiz arttıracağını söylemişti. Dolar endeksine bakalım arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine de bu faiz artırma endişelerinden dolayı yukarı yönlü sert barlar çıktığını görüyoruz. Bakın mesela son iki üç gündür. Neydi bu son üç gündür? Fed toplantısı ve Fed'in faiz kararı. Ve buraya doğru geliyor. Bir iğne atıyor yukarıya doğru. İkinci gün tekrar yükseliyor. Üçüncü gün tekrar yükseliyor. Bakın dördüncü gün artık burada ancak şu doksan yedi nokta otuz altıyı geçemediğini görüyoruz. Evet, demek ki Amerikan e, doları endeksi doksan beş ile doksan yedi arasında geçecek. Ve ben şuna inanıyorum. Bu şeyin fiyatlaması, faiz sıfır nokta yirmi beşlik bir faiz artışının fiyatlaması. Demek ki Amerika Mart ayında bir sıfır nokta yirmi beş faiz arttırıldığı zaman olay burada rahatlayacak ve aşağıya doğru şekilde aşağıya doğru çekilmeyi geri geleceğini düşünüyorum. Yukarıda ise doksan dokuz nokta seksen üç var. Ha, burayı kırar mı? Kırabilir ama şu aşamada ben kıracağını da pek tahmin etmiyorum. Dolar T L'de ise bir sakinlik olduğu söz konusu. Yani dolar T L'de ciddi bir sakinlik var. Yalnız kamayla dolar T L spot fiyatının yakınlaştığını da görebiliyoruz burada arkadaşlar. Şimdi burada bakın Fibonacci'de bakın ben şurada çizmişim on üç altmış altı. Bu yatay destek arkadaşlar. Bu on üç altmış altıya bakın gelmiş dün bir iğne atmış, tam oradan dönmüş. Bugün gelmiş gene iğne atmış, geri dönmüş. Yani on üç altmış altıyı zorluyor. on üç altmış altıyı zorladığı takdirde üzerinde bir kapanış yaparsa da on üç nokta doksan üçe doğru gelecektir. on üç nokta doksan üçe geldiği zaman da burada Kama'da on üç nokta doksanlar civarında. Eğer bu on üç doksanlar geçerse işte burada aslında tehlike var demektir. Eğer şu noktayı geçerse dolar T L'nin yükseldiği ve yükseli, yükselmeye başladığını söyleyebiliriz. Ancak şimdi baktığımızda yukarıda on üç altmış altıda direnci zorlayan bir dolar olduğunu görüyoruz. Yani şu şekilde dört saatliğe de baktığımızda dört saatlikte daha net görünüyor. Bakın geliyor, bakın şu on üç altmış altı benim çizmiş olduğum yatay desteğe burada iğne atıyor. Tekrar aşağı iniyor. Tekrar kamanın üzerine çıkıyor. Tekrar iğne atıyor ve burada tekrar kafayı aşağıya doğru eğmiş. Eğer gece yarısından sonra on üç elli iki ve altını görürsek aşağıda on üç yirmi yediler hedef olarak görünür. Borsa İstanbul'a bakalım arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'da ben ne diyordum size? Borsa İstanbul'da iki bin on iki puan, iki bin on iki puan, on iki, iki bin on iki puan. Şimdi ben size bir tweet attığımda şurasıydı. Saat on yedi civarında bir tweet attım. Şu bar beni çok ümitlendirmişti akşam on yediden sonra. Şöyle bin dokuz yüz doksan altıya kadar gelmiştik. Kamanın üstüne atmıştık dört saatlikte. Hadi iki bin on iki puanın üzerine atarsak Fibonacci çizgisinin üzerinde atarız. Şuralarda falan dururuz. Bir ara iki bin on dokuzda buralara kadar geldik. Ancak tekrar saat on yedi otuzdan sonra şeyden sonra on yedi otuzdan sonra ciddi oranda bir e, satış geldi. Satış gelince tekrar kamanın altına geldik. Yani yeniden bin sekiz yüz doksan bir ile iki bin on iki arasına bir haftalık kapanış yaptık. Eğer haftalık kapanış şurası olsaydı, şunun üzerinde kalsaydı ben hedef olarak sizlere iki bin elliyi gösterecektim. Dirgenin alt kanalı. iki bin elliyi eğer yukarıya kırsaydık, yani iki bin elli üzerinde kalsaydık da iki bin yüz altmış üç bizim hedefimiz olacaktı. Evet değerli arkadaşlar, yani Borsa İstanbul'da sürekli o kritik eşiği geçemiyoruz. Yani iki bin on iki puanda kalıyoruz. Bilanço sezonu geliyor. Bilanço sezonunda evet ne düşünüyorum? Şirketlerin ben iyi karlılık getireceğini düşünüyorum. Bilanço sezonundan önce Bir silkeleme operasyonu olduğunu da düşünüyorum. Yani naçizane şimdi ben buradan hükümete bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yani hemen hemen her işe destek verdi hükümet. Yani hemen hemen her konuyla ilgili. Burada borsaya gönül verenler, kendilerine hisseye gönül verenler ve hisselerde kendi yatırımlarını çok ciddi derecede risk eden insanları, yani gerçekten pozitif anlamda, yani pozitif ayrımcılık yapmak anlamında bu temettü gelirlerini, evet temettü gelirlerine aslında bir yüzde on beş stopajı beş puan indirdiler. yüzde ona çektiler. Ancak gönül istiyor ki yani bu çok riskli piyasalarda gerçekten üç kuruş beş kuruşunu risk edip kenara koyan insanlarda bu stopaj oranının daha da azaltılması. Evet, hiç vergi vermeyelim demiyoruz. Elbette vergi verelim. Ancak her konuda destek olunduğundan dolayı, yani esnafa, çiftçiye, memura destek veriliyor. Ve gerçekten burada şirketlere bu temettü sezonu öncesi bir yüzde beş daha stopaj indirimi yapılırsa hem borsayı hem hisseyi hem piyasayı yapan insanlara, piyasa yapmaya pozitif katkı sağlayan insanlara, piyasayı yapmak için, piyasanın derinliğini arttırmak için kendi üç beş kuruş mutfak masraflarından para biriktirmiş olan insanların birikimlerini korumak adına yüzde beş stopaj indirimi daha olur. Biz yüzde beş vergi vermeye razıyız. Aynı zamanda yüzde on beş olan stopajı da beş puan indirdiği için de gerçekten hükümete teşekkür ederiz. Ancak dediğim gibi bir beş puan daha indirim yapılırsa bence temettü öncesi tüm borsa yatırımcılarına pozitif bir katkı sağlayacaktır. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.